Bakayım.
2 yumurta, 1 su bardağı irmik, 100 gram tereyağı, yarım çay bardağı sıvı yağ, 2 çorba kaşığı yoğurt, 1 paket kabartma tozu, 1 çay kaşığı tarçın, ustasından un ölçüsü.
Evet. Sıvı yağ, tarçın, un ölçüsü. Çok güzel. İç harcı için
İç harcı için ceviz, şerbeti için 3 su bardağı su, 3 su bardağı toz şeker, yarım limon ektim taşa.
<laughs> tamam. Şimdi gerçekten çok yakıştın ama usta olarak şu mutfağa.
Şimdi sevgili seyirciler, tereyağının üzerine yarım çay bardağı sıvı yağ da koyduk.
Yeni tereyağımızı, sıvı yağımızı
Tarık abi iki tane yumurtayı havada bir tokuşturuverin abi.
Havada ne tokuşturacağım ya?
kır bakalım.
Olur. İstediğin yerde abi şey yap.
Ha.
Abi ne güzel kırdınız ya.
Şimdi bak, şunu şöyle al canım.
Ya.
Hı hı.
Bunu da bunun içine koy şimdi. Kırınca kabuğunu.
O neden? Kabuğunu.
Evet.
Ya karıştırdın Allah'ım yarabbim. Bu kadın milleti hiç anlamıyor bu mutfaktan.
Ya.
Bir dakika, nereye gitti yarısı ya?
Ya yarısı git.
Gördün mü? Hüner kadın karışırken bu işi yapmakta.
<laughs> Çok güzeldi.
O kadınına da bağlı biraz galiba.
Efendim. Kadınlar hep aynıdır hayatım. Aa.
Bence de.
Evet, tamam şimdi düzenli yap.
Düzenli yap, kirletme, sıçratma,
Tabii tabii.
Temizle.
temizle.
Tabii
Değil mi?
Evet doğru.
Bak sil burayı bakayım şimdi.
bunlar.
Sileceğim tabii, Allah Allah. Aa, kaynanan mısın nesi anlamadım ki birader ya.
Aferin. Aa, aferin.
Şimdi aileden kimler izliyor Tarık abi?
Çok güzel oldu.
Hanım izleyecek ama şu anda yolda galiba. Birazdan belki de yetişmiştir.
Yetişmiştir belki de. Belki de.
Abi nereden geliyor?
Gelmiyor, gidiyor.
Ve ha gidiyor.
Bahçeşehir'e doğru gidiyor. Çöpümüz nerede hocam?
Burada.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Güzel.
Temizleyelim masamızı.
Ama bir yarım saat oldu konuşalı, belki gitmişlerdir.
Yani sizi bıraktı kapıyı, oradan sonra Bahçeşehir'e geri mi döndü?
İnşallah gitmişlerdir.
Nasıl oldu?
Hayır hayır, Bahçeşehir'de biz ziyarete gittiler. Çok sevdiğimiz bir
Ha ziyarete gittiler.
Evet.
arkadaşımızı ziyarete gittiler.
Çok.
Orada izliyorlardır şu anda veya izleyeceklerdir.
Efendim o zaman.
Benim de bütün eş, dost, arkadaşlarım seyrediyor.
Tamam.
Üstelik söz verdim, buradan onlara selam yollayacağım.
Allah razı olsun. Tabii selam gönderelim sana.
Bütün sevenlerime ve özellikle Riva'daki sevgili komşularıma buradan kucak dolusu sevgiler yolluyorum.
Allah razı olsun ablacığım.
Ne?
Başka?
Ben onlara söz verdim.
Ne sözü?
Size selam yollayacağım dedim.
Evet.
Onlar benim kıymetli.
Bunlar da berhudar oldular.
Ama onlar benim kıymetli komşularım.
Evet,
Tamam tamam peki
Hepsini
komşu çok
anlaşıldı.
öpüyorum.
önemli.
Komşularımı kimseye değişmem.
Evet.
Evet.
Herkes komşusunu şey yapsın.
Onlar benim, evet. Herkes kayırsın, sevsin.
Sevsin.
Komşu her zaman lazım.
Doğru.
Sen bilirsin bunları. Şimdi niye öyle yapıyorsun? Senin de ne güzel komşuların var.
Var tabii.
Evet. Sen de onlara selam söyle.
Evet.
Ya niçin selam söyleyeyim? Ben her dakika görüyorum onları zaten. Buradan selam söyleyince başka bir şey mi oluyor?
Olsun ama.
Çok başka bir şey oluyor abi.
Daha güzel. Onlar kendilerini iyi
Vallahi mı?
Ne diyorsunuz?
hissederler.
Selam olsun dostlara, komşulara, arkadaşlara, bütün Türkiye'ye.
Evet, tabii. Evet, herkese selam sevgi olsun.
Allah razı olsun. Şimdi şu anda komşuların uçuyor sevinçten. Bize selam gönderdi
Bence de.
Ne kolaymış ya, ne
diyor.
Tabii, tabii.
kolaymış. Aa ne güzel.
İşte insanları mutlu etmek bu kadar kolay aslında.
Abi bizim işimiz
Oh, ya bu psikoloji programı mı, yemek programı mı Allah aşkına ya?
zorlaştırmayalım, kolaylaştıralım. Özür dilerim, buyur abi, yemeğe girelim.
İşte önce psikoloji.
Bu şey yemekleri güzel ortaya çıkartmak için böyle güzel psikolojiler.
<clears throat>
Evet.
Böyle rahatlama,
Rahat, relax, böyle
Oo.
relax,
mutlu.
Bir dakika, ne koyduk şimdi?
sevgiyle yola çıkıp abi irmikle kabartma tozunu
İrmik koyduk, kabartma
Ama
koyup ama tamamını koymadım.
tozu.
yarısını koyduk.
Devam ediyoruz şimdi.
Şimdi un
Tamam, evet.
Un, bir.
koyuyoruz.
Dökün abi siz.
Dök.
Bir bardak.
Bak bak. Bak numaralara bak, görüyorsun.
Bak. Şovlu döküyor ya. Ben yıllardır dökerim, böyle bir şey dökememiştim ya.
Hayır, sen böyle böyle yapıverdin.
Dur bir iki kaşık un oldu. Dök abi. Oo.
Büyüyünce olur inşallah.
<laughs>
Büyüyünce olur inşallah.
<laughs>
Çok güzel. Daha doğru söylüyorsun abi.
Buyurun.
Yaşımız küçük. 3, 2 idi. 3 oldu.
Evet. 4,
4. 5. çorba kaşığında duracağım. Ondan sonra Tarık abimiz sevgiyle dalacaklar içeriye doğru.
5. Bir karıştıracak. Ha.
Dur bakalım, önce şöyle bir şey yapalım.
Yap abi. Heh. Yap yap.
Hadi bakalım.
Konum komşu herkes seyrediyor abi. Buna göre. Heh. Vay be.
Bak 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 bak.
Allah Allah.
Ben size dedim, mutfakta da usta bu çocuk.
Görüyor musunuz ya, ben yıllardır yaparım, böyle bir çalışma yapamadım ya.
Gör gör bak gör.
Bak parmakla.
Gözler, bak gözlerin yaşarsın.
Canım abim benim.
Bak.
İşaret parmağını Allah niçin yaratmış zannediyorsunuz?
<laughs>
Tamamen kek yapmak için.
Güzel. Bakın tatlının hamuru çıkacak şimdi ortaya.
Ben bugün denetleyici olarak bulunuyorum.
Kaynana efendim. Bugün kaynanalık yapıyor oturduğu yerden.
Ya Bediye abla baştan dedi.
Ah, hep biz yapıyoruz, biz yoruluyoruz.
Efendim ben de daha önce geliştiğimde çok çalıştı noktayı söyledi, dinleneceğim dedi.
Bugün evet çok çok çalıştım, ben artık dinleniyorum.
Bırak bu işleri Bediye ya.
Hak ettim ben bunu, hak ettim.
Bırak bu işleri ya. Biraz daha bunu istiyor galiba hocam.
Tarık.
Biraz 5 olmuştu.
5 olmuştu değil mi? Tamam.
5. Ay ne güzel koktu.
6,
Bir elimdeydi herhalde.
Ay, evet.
7. Evet. Güzel. Kaç senedir tanışırsınız?
Oo, kaç sene oldu kız?
20 küsür olmuştur.
Olmuştur tabii.
Daha da belki de eskidir. Ve biz hep
O zaman hemen soralım Tarık abiye.
karı koca oynadık hep biz Tarık'la.
Kaç? O zaman çok projede.
İlk defa kaynana damat oynuyoruz burada.
Evet, bugün rolleri kaynana damat.
<laughs>
O zaman damat iyi karıştır, kenarlarından karıştır.
Damat iyi yap. Aa, bakayım. Hı, hı. Aferin sana.
7 olmuş değil mi?
7 oldu, evet.
7.
Çünkü seyircilerime net kaşık ölçüsü vereceğim de ondan dolayı kaçırmayayım diye.
Anladım ama hala biraz sıvık gibi geliyor bana.
Bakalım cıvık abi, doğru söylüyorsunuz.
Bir tane daha.
Bir de iki tane daha verelim Allah'ın izniyle. 1, 2.
Oğlan iyi. Sinema televizyon okuyor. Evet.
Maşallah maşallah.
Başka o meslek bulamamış.
Üniversitede ne yapalım, çok istedik başka bir şey olsun diye ama
O zaman
Kötü yola, o da
olmadı.
anne mesleğini seçti.
kötü yola düştü.
Evet, anne, baba, dayı, sülale mesleğini seçti.
Kötü yola düştü o da, yazık.
O aileden o zaman sizin oyunculuğu.
Aileden, aileden, aileden.
O zaman ama zaten başka bir şey seçseydi zorlanırdı.
Biz onu başka bir şey seçsin diye uğraştık ama başaramadık.
Demek ki
Aslına döndü çocuk.
Demek ki
Evet. Olmuyormuş yani.
olmuyor. Olmuyor.
Evet.
lahmacun dibine düşüyormuş.
Ha, bir <laughs>
Öyle miydi? Lahmacun muydu abi?
Ve her şey düşebilir dibine.
lahmacunduk ha.
Ha, lahmacun. Yok. Nasıl oldu ya? Kafam karıştı abi.
<laughs>
Lahmacun nasıl düşüyor? Düşmez tabii.
Ya kestikten sonra parçaları düşebilir bir iş yani.
Düştü. Evet. Bravo.
Şimdi bu sanki böyle birazcık daha
Şimdi
Oldu mu?
oldu gibi ama şu...
bakacağız. Şu anda sevgili seyirciler 9 çorba kaşığı oldu. 9 çorba kaşığı un demek 3 su bardağı un.
Öyle mi?
Evet. Yani 3 kaşık bir bardağı doldurur.
Ha, 3, 6, 9.
Hı hı. Şimdi
Bak bakayım.
Yok, iyicene yiyeyim ama hala sıvık.
Ay şuradan bir lokmacık alabilir miyim ben?
bir lokma alsın ablamız, bir hem tadına bakıversin. İçine şeker koymadık yani, onu da söyleyeyim.
Çok güzel.
İrmiğin kıyırtısı gelebilir. Tarçın var. Tarçın. Şimdi abi müsaadeniz abi ben.
Tarçın, irmik çok güzel.
Estağfurullah, hala biraz sıvık gibi geliyor bana.
Bakalım abi. Şöyle bir alalım şuraya. Tezgahın üzerine.
Ha, olmuş olmuş.
Çünkü burada
Bence.
Çünkü bir daha açılacak, evet.
açılabilir olması önemli ya abi. Şimdi bakalım. Tezgah yapışıyor mu yapışmıyor mu onu görelim. Yapışmıyorsa problem yok.
Yapışmıyor gibi.
Şimdi hemen bakacağız.
Hayır, nasıl saracak mıyız ne onu bilmediğim
Zaten oraya şimdi un serpeceğiz değil mi?
Tabii tabii çok detayları var abi.
için.
Bildiğin gibi değil.
Tamam bak.
Neler olacak acaba sonra?
Eyvah!
Olur olur her şey.
Hadi.
Yani bu durumda şöyle bakalım. Evet, helalinden 10 çorba kaşığı gerekiyormuş demek ki.
Evet, hadi bir tane söyledi.
Söylüyorum, söylüyorum, dinlemiyorsun.
Ama işte dinlemedik biz.
Dinlemedik ama sizi dinlemedik abi. 10 çorba kaşığı. Buyur abi.
Ah biz ah.
Şimdi hem daha rahat oldu biliyor musun Tarık abi?
Tabii canım, olay budur.
Şöyle tezgahın üzerinde hamuru yoğurmanız, açmanız falan da.
Şöyle bir... Bak bak.
Tarık abi kaç yıl oldu sizin meslekte?
Hangi mesele? Benim
Oyunculukta?
64'te amatör başladım, 70'te profesyonel. Yani 43.
Oo, şimdi siz 43 yıl. Yani o zaman şöyle diyebilirsiniz. Oktay Usta senin yaşın kadar benim meslek hayatım var diyebilirsiniz.
Ben o lafı söylemeyi pek sevmiyorum.
Aa, ben bayılıyorum.
Ben hiç sevmem öyle laf söylemeyi.
Çok hoşuma gidiyor. Senin yaşın kadar benim şu işim var ya da senin yaşın kadar benim ehliyetim
Sevmiyor musun abi?
Ha yok, sevmiyorum.
var.
Şey mi oluyor yani bu lafı söylediğin
Ben bayılıyorum.
Yani biraz öyle oluyor yani.
kişiyi eziyormuş gibi falan mı oluyor? Yapma ya ben.
Gerek yok ki öyle bir şey.
Bazen bizim çocuklara söylüyorum sizin yaşınız kadar meslek
Niye ezmek olsun canım?
Gerek yok yani ne?
hayatım var diye.
Neden ezmek olsun?
O zaman demeyin bari abi.
Merak eden kaç yıllık meslek hayatım olduğumu öğrenir.
Hayır zaten ayol,
Benim çıkıp da öyle hava atıp da benim senin yaşın kadar mesleğim var bilmem ne filan yok öyle bir şey.
hayır yüzümüze bakan anlar zaten. İzlerden, çizgilerden.
Ne görüyorsun hocam?
Maşallah.
Ne pırıl pırıl ya.
Bak bak.
Ya o makyajı bana yapsan ben de pırıl pırıl
Pırıl pırıl.
Aa, aa,
olurum.
Ya
aa, aa, aa,
Allah'ım ya Rabbim ya.
Tarık abi siz de pırıl pırılsınız.
aa, aa.
Bedi abla da pırıl pırıl ya.
Bak.
Aa ne dedi bana?
Evet.
Gördün mü ya?
Aa, aa, aa.
Abi ne yiyip ne içiyorsunuz bu kadar cildiniz parlıyor.
Tiyatro yapıyoruz.
Pırıl pırıl.
Evet işte cevabı burada.
Tiyatro yapıyoruz.
Evet, tiyatro.
Tiyatro insanı, evet.
Tiyatro yapıyorlar.
Buyur hocam. Benden bu kadar.
Allah razı olsun. Tamam ben buradan sonra.
<coughs> Hiç yoktu. Ailemde de yok zaten.
Öyle mi? Aileden değil mi?
Yok, hiç yok.
Değil, o sonradan olma.
Ben sonradan olma, anadan doğma değil. Efendim?
Var var.
Her şey var.
Şimdi siz
Galatasaray'da hayat var.
Hayat var.
Galatasaray'da hayat var.
Evet, ekol tabii.
Şimdi siz mesela ilk eğitime başladığınız yıllarda hedefiniz oyunculuk muydu yoksa?
Hiç alakası yok. Hayır hayır. Oyunculuk tamamen amatör olarak şeyde başladı. Meraktan başladı.
Okul
Tamam.
Okul yıllarında, okul tiyatrosunda falan.
yıllarında
Sonra çok tabii şey yaptı. Ondan sonra benim bir 30 senelik sanayiciliğim var.
Öyle mi?
Tabii.
Ne üzerine abi?
Tekstil sanayiciliğim var.
Tekstil.
Mimarlık okumuş olmama rağmen.
Tamam.
Ama o arada hiç o sanayicilik döneminde de hiç bırakmadım. Ben devam ettim yani sahneye.
Yani hem sanayi işini devam
Evet evet.
Aynen.
ediyorsunuz hem de oyunculuğa devam ediyorsunuz.
Aynen öyle.
Güzel.
Dolayısıyla böyle bir mikrop girdi içime işte. Sahne tozu, mikrop.
İşte o mikrop.
Sahne tozu işte abi.
Evet.
Sahne tozunu demek insan yutunca bırakamıyor abi.
Aynen. Aynen öyle bir durum var.
Diğer her şeyi bırakıyorsun, onu bırakamıyorsun. Çok ilginç bir şey.
Böyle bir şey.
Böyle bir şey.
Evet.
Peki tekstil işi devam ediyor mu abi?
Hayır. Yani kaç? Zaten 50 yaşıma kadar yapacaktım ben onu. Bunlar 15 sene önce bıraktık. İşte başka şeyler yaşadık bilmem ne falan falan.
Tamam.
15 senedir yapmıyorum o işi.
Tamam.
15 senedir sadece oyunculuk yapıyorum. Tiyatro, sinema, televizyon.
Ama sizin de tabii şimdi televizyon alanında da seyircileriniz sizi büyük bir beğeniyle yani büyükler, ortancılar, bir de çocukların da sevgisi önemli ya.
Sağ olsunlar.
Evet.
Sağ olsunlar, evet.
Çocuklar da çok seviyorlar.
Eksik olmasın seyircimiz.
Evet.
Şu anda neler yapıyorsunuz?
Şu anda işte dediğim gibi oyunculuğun yanı sıra da hobilerim var. O hobilerimle uğraşıyorum. Biraz tuhaf hobilerim var.
Ama hobiler müthiş hobiler. Ev falan yapıyor. İmal ediyor tabii.
İnşaat sektörüne mi girdin abi?
İnşaat değil.
Değil.
Neye ihtiyaç varsa onu yapıyorum. Yani mesela arabanın motoru bozuldu.
Kendi başına
Evet.
Söküyorum, indiriyorum, dağıtıyorum. Rektifiye ediyorum, takıyorum.
Maşallah abi.
bahçeye bir mangal mı lazım? Etrafında oturulacak böyle.
Tamam.
Mangal başı gibi, hani ocak başı.
Evet.
Öyle bir mangal imal ediyor.
Allah Allah.
Mutfak küçük mü geldi?
Tamam.
Mutfağı büyütüyor. Dolaplar yapıyor.
Abi bu görülmemiş bir proje ya.
Yani
Proje muraje değil ya, neye ihtiyaç varsa
Ha,
mesela hemen onu yapıyor.
onu yaparım.
düşündüğünü uygula.
Evet.
Uyguluyor evet ve çok güzel başarıyor. Ben gözlerimle gördüm, gittim geçen
Maşallah abi.
Biraz un mu
Peki
yaz
serpsek?
hemen atalım. Peki evdekiler bu durumdan memnun mu?
evlerine.
Çok memnunlar. Bir kere işlerine burnumu sokamıyorum bunlarla uğraşırken. <laughs> Çok memnunlar.
He.
Sonra neye ihtiyaçları olursa anında onu halletmeye çalışıyorum. Komşular da pek memnunlar.
Tabii.
Biraz gürültüden şikayetçiler ama haricinde
Evet, her olsun çünkü onların da
Çalışmalarınız sizin gürültülü mü gürültüsüz mü abi?
yerine göre şimdi işte kesiyoruz, biçiyoruz,
İşte diyelim ki matkap falan çalışacaksa tabii doğru.
evet tabii tabii.
kaynatıyoruz, taşlıyoruz. Bir gürültüler çıkıyor tabii. Gürültüsüz olmuyor.
Taşlama sırasında falan çıkar doğru.
Ama sonunda olacak şeyi düşününce insan katlanıyor yani.
Gayet tabii canım.
Çok da güzel, çok çok sanatsal şeyler yapıyor.
Bu, örnek olarak şunu yaptım demek ister misiniz? Yani işte şunu yaptım şöyle oldu, şöyle bir sonuç veriyor falan gibi.
Ya
Yoksa hani söylemeyeyim de diyebilirsiniz yani ben bilemiyorum.
<clears throat> yo, yani o kadar çok şey var ki saymakla bitmez. Evin her şeyini ben yapıyorum. Usta girmez benim eve.
Tadilat, tamirat her şey sizde.
Tabii gayet tabii canım.
Her şey, her şey.
Çünkü ustalarla bir türlü anlaşamıyorum. Dövüyorum sonunda.
<laughs>
<laughs> Anladım. Siz sinirlisiniz.
Hakikaten yani işte biraz işten anlamanın da zararı orada. İşten anladığınız zaman yaptığı işe bakıyorsunuz.
Tabii. Beğenmiyorsun.
Beğenmemek bir yana herhangi bir ustalık vasfı göremiyorsun.
Yok.
O zaman da sinirlenmeye başlıyorsun.
Evet.
İşine karıştığın zaman o da karışmanı istemiyor.
Haklısın.
Bilmem ne derken kavga çıkıyor.
İstemiyor. Evet.
Evet.
Dövüyorumdan kastım o yani, yoksa pataküte <laughs> dövüyor değilim tabii ki.
Tamam. Ha şeyli değil yani öyle
Yok canım.
Hayır hayır.
anladım. Ha.
Yani lafla dövüyorum diyeyim.
Lafla dövüyorsunuz, tamam.
Şimdi ne yapıyoruz ustacığım?
Şimdi ablacığım şöyle yapacağız. Görmüş olduğun bardakla kestim. Bir tane de oraya ayrıca bir kesme çemberi getirdim de. Bardak daha uygun gibi geldi gözüme ama.
Cevizi koyduk ortasına.
Evet, cevizi koyduk.
Ha, şimdi gül yapıyor.
Heh, şimdi gül yapacağız.
Tahminim şöyle.
Ha, şöyle şöyle
Şöyle şöyle kıvıracak galiba.
Bak şöyle yapacağız.
kıvıracak.
İki metot var. Şimdi burada bir tanesi paylaşalım. Şimdi bunu böyle alacağım buradan. Şurada bir sarıyorum.
Evet.
Nereye? Ana gövdeye bak.
Evet.
Şöyle sardıktan sonra hemen karşıdan bunu karşılatıyorum. Gel canım sar.
Hmm.
Bardaktaki gülün büyüklüğünü göreceğiz. Sonra da çemberin ihtiyaç varsa çemberle gülü yapacağız.
Ha. Kopart.
Bardakla küçük oldu.
Küçük oldu, evet.
Evet.
Küçük. O zaman büyük çembere geçelim.
Çemberle yapacağız.
Bu hanım
Çünkü
Hemen.
göbeğine benzedi biraz da değil mi?
bu küçücük, bu sarmaşık
Tatlı vardır ya.
Bu küçük, bu küçük.
güle benzedi. Küçük vardır ya.
Hayır, tatlı vardır ya hanım göbeği.
Hemen bir büyüğüne geçelim.
O da böyledir.
Evet.
Onun...
Şimdi büyük güle geldik.
Heh.
Büyük gülde de hemen şöyle orada bardakta su varmış. O çünkü ıslattı orayı. Şöyle dörde kesiyoruz. Ortası ana gövde kesilmeyecek.
Evet.
Bu da küçük olacak, bu da küçük olacak.
Yanları
Bu da küçük olacak gerçekten. Biraz
bakacağız şimdi.
Ben bir tane kesme aleti bulayım.
Ben şimdi bir şey diyemiyorum. Bir neticeyi görelim, ondan sonra inşallah devam edelim diyoruz. Burada sevgili seyirciler <laughs>
Kesme aleti bakıyorum yuvarlak.
daha büyük kesme arıyorsun değil mi?
Daha büyük kesme aleti arıyorum.
tamam Tarık abi bu iyi olur olur olur.
Dur bakayım şurada.
Sen merak etme abi.
Olmaz olmaz.
Bu güzel olur.
Bu nasıl?
Bak buldu. Bak gerçekten güzel bir.
Hazineyi buldu mu?
O Allah, dağıttık buraları.
Hazineyi buldu mu abimiz?
Bulduk bulduk.
Şimdi karşıdan böyle sarıyorum.
Buldu buldu.
Allah Allah, bu taktı bana ya.
<laughs>
<laughs>
Düşüyor devamlı.
Tamam. Bunun aslında ebatı iyidir ama siz bilirsiniz.
Bakalım bir gülü görelim.
Küçük diyorsanız şey olabilir.
Bir tane de bundan yapalım.
Olur.
Bir de ondan yap.
Şöyle bir sıkıştıralım yalnız. Şurada en son bitirdiğimiz yeri biraz sıkıştırmamız lazım ki.
3 boy. Anne, baba, çocuk olsun bunlar.
Heh, bak.
Şimdi o zaman yan yana getireyim.
Tamam. Bak bu anne, bu çocuk, o da baba olsun.
Evet. Ne yapmış olduk? Gül ailesi yapmış olduk.
Gül ailesi.
Gül ailesi. Buyurun. Gül ailesinden şimdi büyük güle geçiyoruz.
Hop.
Kocaman gül olacak.
Ha.
Yani ben şimdi mutfak alanı bizim biraz serbest çalışmayı sever.
Evet.
Mesela baştan yaptım küçük oldu dedik.
Evet.
Sonra biraz daha büyüğüne geçtik. Mesela Tarık abi dedi ki olmaz dedi, küçük dedi. Hay hay dedik. İtiraz yok yani bizim işte. Bizim iş asla itirazı sevmez abi.
Evet. Bu
Şimdi ortaya kırılmış ceviz parçaları koyduk.
koyduk. Şimdi
Sonra şuradan bir parçayı alıyorum.
Bir karşılığını aldık, çevirdik.
Önce cevizi bir sarıyor bak burada. Büyük bir sevgiyle sardı mı sevgili seyirciler?
Yes.
Şöyle bir sardırıyoruz.
evet sardı.
Sonra hemen karşısından geliyorum.
Fakat bu bayağı zahmetli bir iş.
Olsun ya, ne olacak? Değer.
Karşısından geliyor, bir kez daha sardırıyoruz. Yani böyle kucak kucağa geliyor.
Tamam.
Sonrasında bir de buradan iki tane sarmıştı ya. Bu defa ikinciyi sarıyor.
İşte bu.
Son gelen de hepsini sarıyor.
Hadi canım sar hepsini.
Evet işte. Bence en güzel gül bu.
Evet.
Büyüklük bu.
Bu.
Evet şimdi sevgili seyirciler hangisi gönlünüz sevmişse onu yapın.
Büyüklük budur hocam.
3 seçenek var. 1. Su bardağı.
İki.
2. Bir numara büyüğü bak tak içine geçti.
O da
3. Bu da bunun üstüne geçti. Yani kademe kademe seçeneğimiz vardır.
evet.
En son buna karar verdik.
Yani bence.
Bence o.
Hadi bakalım o zaman el birliğiyle anında çat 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 tamamlayacağız.
Eyvah hadi bu yetiş.
Şu andaki çalışmamız ablacığım,
Ben çalışmıyorum. Ben bugün oturuyorum.
Araştırmaydı.
canım ablacığım yapma bize
Yok. İki tane aslanlar gibi usta var şurada.
Nerede ya? Ha
nerede?
<laughs>
ikincisine baktım ben. Birincisi buradadır.
İkincisi de burada.
<laughs>
Ben de burada. Oh, bugün keyif yapayım.
O zaman şöyle bir iş bölümü yapalım ustacığım.
Tamam.
Ben yuvarlakları keseyim, sen kıvır.
Sen bak yuvarlakları kes.
Yani iyi kıvırıyorsun mu demek istiyorsun abi bana?
Zayiat verme, zayiat verme.
Yani buradaki mesaj nedir?
Bak.
Vermiyorum ya, girmiyor buraya.
Girer, daha böyle yapacaktın. Ah, ah.
Bak ucu açık kalıyor. Ucu açık, dur orayı tamir edeyim.
Ziyan ediyorsun.
Dur tamam.
O zaman şöyle yapalım.
Ben onu yeniden yoğururum.
Bak bak.
Alabildiğine yakın mesafelerden keselim.
Evet.
Biliyorum yavrucuğum, öyle yapmaya çalıştım ama.
Tamam. O zaman
Tekstilci. Ziyan zebil etme.
Konuşma konuşma.
<laughs>
iyice kesildi değil mi abicim? Tamam.
Hah.
O zaman
İşte bravo.
bravo, bravo, bravo.
Bravo, bravo.
Yakışıyor abime ya.
Çok güzel.
Çok güzel, çok yakıştı.
Kaynana beğendi.
Beğendim, beğendim.
Beğendi, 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 beğendi.
Heh.
O zaman bir aslında Bediye abla bir el atsaydı, şöyle bir hız yapsaydık, böyle üçlü bir atraksiyon.
Evet. Ben buradan size şey yaparım. Gaz veririm, teşvik ederim sizi.
Olur, olur. O zaman yer değiştirelim Tarık abi.
En güzel bir şey.
Siz
Gel yavrum,
Tarık sen o tarafa geç.
sağınıza alayım.
Heh.
gel yavrum. Heh.
Gel şöyle.
Trafik polisi oldu bir de başımıza şimdi.
Tarık abi kaç çocuk var?
2.
Allah bağışlasın.
Amin.
Baba mesleğini yapıyorlar mı?
Cümlemizinkini. Yok hayır. Küçük kızım yapıyor baba mesleğini. Büyük kızım okuduğum mesleği yaptı bir müddet.
Tamam.
Ama o daha ciddi işler yapıyor.
Ne okumuştu senin büyük?
Restorasyon.
Hah, tamam.
Mimari restorasyon yani.
Unutmuşum. Evet.
Ya okuduğu alanı şu an
Yok, yaptı bir müddet. O da sonra bir
vaz mı geçti ya da
vazgeçti. Sonra bir 5 yıl kadar Malezya'da yaşadı. Kuala Lumpur'da.
uzağa gitmiş abi ya.
Evet ama çok keyifli bir 5 yıl oldu onun için. Çok mutluydu yani.
Sonra baba hasretine dayanamadı.
Sonra döndü. Neden baba ya? Ana yok mu?
Ya tabii anne de vardır ya. Hani şimdi baba burada diye.
<laughs> Değil mi?
Biz ona yurt hasreti diyelim.
Evet. Vatan
Karıştırma şimdi anayı babayı.
Tamam karıştırma tamam.
hasreti, vatan hasreti. Heh, tamam.
Peki.
Yoksa bir hale faciasına sebep
Bak başka bir kıyak daha yapacağım.
Çıkacak, sus sus.
olacağız baba hasreti falan diye.
Ulan nerede bunlar?
Buyur abi ne dediniz?
Bir kıyak daha yapacaktım ama
Ne aradın?
Olur yap abi kıyak nasıl bir bardağı ben kaldırmıştım abi.
bardağı çalmışlar.
Ne yapacaksın?
Bir kıyak daha yaparız abi.
Artan ufaklar var.
Ha, ufakları da ufak yapacaksın.
Onların kalbi kırılsın mı? Onların kalbi kırılsın
Ha.
Ya bu
mı?
Bak aferin, aferin.
ne güzel, ne güzel bir kalbiniz var abi ya. Ne güzel bir kalbiniz var ya.
Aferin.
Arkandan ağlar kızım, arkandan ağlar.
Ben yıllardır bu işin içindeyim.
Ha.
Böyle bir şey düşünemedim abi ya.
Ya işte budur hocam ya.
Değil mi?
Olay budur. Bu kadar.
Olay budur ya. Allah razı olsun.
O zaman şimdi ben kesip ve cevizlerini koydum ya Tarık abi.
Gel şimdi gül yap.
Siz hani az önce şöyle olur gül demiştiniz ya.
Ne uyanıksınız lan, ne uyanıksınız lan. Evet.
Abi işte ne yapacaksın? Bu işler <laughs> böyle.
Böyle.
Hani benim planımda Bediye ablanın çalışmayacağı yoktu. O yüzden Tarık abi size kaldı yani.
Ya.
Kusura bakma abi.
Bugün size fake attım ben.
İtiraf ediyorum. Olur. Zamanla işte bir takım işler başa geldikçe yoğunlaşabiliyoruz abi.
Aynen öyle.
Güzel. Şu an tiyatroda
Bu sene yapmıyorum tiyatro.
her şeyi soracaktım. Oyun var mı şu an?
Oyun bu sene yok. Bir 5 sene kadar çok yoğun yaptım ve yoruldum. Dolayısıyla böyle bir senelik falan bir ara vereyim dedim tiyatroya.
Nadas'a çekildim.
Nadas'a bırakmak gibi.
Ha, dinleniyorsunuz.
Dinleniyorum, evet.
Aa, ama bak şu gülün güzelliğine bak usta.
Çok güzel oldu ya. Abi şu
Yani
gülün güzelliği harika. Usta ellerden çıktı.
bravo bravo bravo.
Abi kutluyoruz, tebrik ediyoruz.
Çok güzel.
Estağfurullah.
Biz o zaman
Şunları şöyle koyalım.
Bak
isterseniz ben şimdi bu kadar güzel çalışma olunca
o kabı buraya al istersen.
Dur ya, başka şey yapacağım.
şey mi yapayım diyorum acaba?
Başka şey yapacağım.
Acaba ben de mi çekilsem abla, ne dersiniz?
Ne
Ne için?
Hani Tarık abi kendi başına mı yapsa acaba? Çok güzel
Ya yok ya başka.
ya yalnız çok ağır yapıyorsunuz.
İstersen kameraları da ben kullanayım.
Çok ağır yapıyorsunuz. Biraz daha hızlı.
Kaynana, kaynana kendine gel.
Biraz daha hızlı, biraz daha hızlı.
Dur.
performansımızı beğenmedi abi.
Ya biz onunkini beğendik mi?
Heh, onu da ben aha, aferin.
Bak yeniden yoğuruyorum hamuru, yenilerini yapacağım. Dur.
Al merdaneyi al oradan.
Tamam.
Dur, acele etme, daha var, çok artık var bak.
Daha hamurlar var. Biz o zaman bir hemen anında bir kapatalım isterseniz birlikte.
Ben şu hamurları toplamayı daha çok seviyorum.
Güzel.
Ha.
Olur, olur.
Aa.
Sevgili seyirciler, buradaki hamurun özelliği hiç israf yok. Hamur toplanıyor, tekrar tekrar açılıyor. Yani fırın kabınız hem de dolana kadar da açılmış oluyor böylelikle. Dörde kesiyoruz. Ortaya cevizli parçalı ceviz koyuyor. Ha, fındık da olabilir. İlla ceviz olacak diye bir kural yok. Fındık, fıstık, ceviz, Allah ne verdiyse. İmkanınız neye müsaitse. Aradakileri böyle alabilirsiniz. Mesela diyelim ki bir kişi hamuru gülleri yaparken bir kişi de hamurları böyle aradan toplayıp yoğurabilir yani.
Mantı gibi. Hani bir mantı da açarsın, kesersin, kıymaları doldurursun.
Evet. Bu biraz şeyi sever. Böyle topluca
Böyle. Hı hı.
Heh.
çalışmayı sever.
Bu imece usulü.
Ha şöyle
Tamam, ben şimdi bunları çalışayım en iyisi.
Sen bunu çalış, sen onları gül yap.
olur.
Ben de bakıyorum nasıl yaptıklarına.
Kaynanalık yapıyor, daha ne yapsın?
Bugün böyle, tipi böyle aldım bugün.
Evet.
Bugün senaryo böyle. Bugün arkadaşları çalıştırıyorum.
O zaman Bediye ablaya soralım. Şu an televizyon, tiyatro,
Şu an bu sene tiyatrom yok ama seneye olacak inşallah.
Ve de bir dizinin anlaşmasını yaptım. Sanıyorum inşallah, inşallah
Hayırlı uğurlu olsun inşallah, uzun soluklu olur.
İnşallah, inşallah bu dizi.
bu ay sonunda çekimleri başlayacak.
Hadi hayırlısı.
İnşallah ATV'de yayınlanacak sanıyorum.
Peki bu hayırlısı ablacığım. Şey için neler söylersin bu mesela yine diziler başlayıp da işte 8.
İnşallah her şeyin hayırlısı.
bölümde filan
Ya çok üzülüyoruz. Yani gerçekten
bitiriliyor ya abla. Bitirilen projeler yani şimdi oyuncuları herkesi yani bir sürü o işi
çok herkesi çok bağlayan en az 50 kişi.
50 kişi abi, 50 kişi. Kalktığı anda 50 kişi işsiz.
50 kişinin
Evet.
ya
Oyuncu dahil, teknik ekip dahil.
Evet.
çünkü insanlar ona göre plan program yapıp ona göre
Dahil.
Aynen öyle.
harcamasını yapmış. Yani geleceğe göre harcama yapmak açısından söylüyorum.
Ve yeni bir işin başlaması için en az bir 3 ay bir zaman oluyor çünkü.
Öyle mi?
Biri bitiyor,
Ha.
Gayet tabii.
yeni bir şey başlayacak, sen onda olacaksın, düşünüleceksin, sana uygun rol olacak.
Oo tabii onun bir de
Yani birçok şey tabii bir araya gelmesi lazım. Birçok bileşen. Onun için çok zor. Yani Allah hiç kimsenin işini zamanından önce kaldırtmasın.
Evet.
amin, amin.
Yeni duamız bu gerçekten de.
Vallahi yeni duamız bu.
Çünkü bir de tabii bir reyting alanı var yani. Sonuçta yapılan
Evet.
Evet, evet.
projelerde ertesi gün hemen bir durum değerlendirmesi.
Evet. Evet. Korkunç o reytingler. Aman.
Bir de şey dizilerdeki süreler de uzun.
Evet, çok uzun. Yani şartlar gittikçe zorlaşıyor yaşam için.
Yani ilk zamanlar daha mı kolaydı bu diziler? Şimdi sayısının artması iyi mi oldu? Nasıl oldu?
İlk zamanlar yapımcı dediğimiz kimseler gerçekten yapımcıydı. Yönetmen dediğimiz gerçekten yönetmen. Yani gerçekten kastım o işi hak eden insanlardı. Ama ondan sonra bu işin arz talep dengesi bozuldu.
Ha, işi iyi bilenler yani. Evet abi.
Arz inanılmaz arttı.
Tamam.
Talep aynı kaldı. Dolayısıyla seçme şeyi, kriterleri çok farklılaştı.
Tamam.
O zaman da ne oldu? Yani şeyi talepte bulunan o taleplerini istediği gibi geliştirdi. Yani 120 dakika istiyorum dedi. Hay hay dediler, yaptılar. Bilmem işte
90 dediler hemen.
90 dakika dediler.
Yani bir
Yani arz talep dengesi bozuldu.
kimse itiraz etmedi mi? Bu iş böyle yapılır yani bu
Hayır.
Yok.
filan.
Hayır.
Ya öyle bir şansın olmaz.
Anladım.
Çünkü
Öyle midir?
Evet.
karar verici mekanizma başkaları.
Anladım.
Sen çağrılırsın, oyuncu olarak oynarsın.
Yani şekillendir.
Evet, bunların hiçbirine sen yönlendirici olamıyorsun. Mümkün değil, çok zor.
Şimdi tabii yeni oyuncu adayları da giderek sayısı da artıyor yani. Şimdi kadrolar büyüyor.
Artıyor tabii. Tabii yani insanlar yaş alıyorlar, büyüyorlar. Yeni oyuncular geliyorlar. Kimi ustalaşıyor, kimi yeni oyuncu. Herkes birbirinden aldığı bayrağı devrediyor birbirine.
Biz geldik gidiyoruz. Oynayacağımız roller artık belli.
Nereye gidiyoruz ya? Dur be, acele etme, Allah Allah.
Hayır. Zirveye zirveye.
Ha, zirveye gidiyoruz. Ha, o mu
Aa,
Evet.
o?
sen ne zannetmiştin canım?
Ben ne bileyim, gidiyoruz deyince öyle.
Hayır hayır. Zirveye gidiyoruz. E şimdi yeni oyuncular geliyor.
Evet.
Nasıl zirveye gidildiğini görecekler.
Ha, bizden görecekler.
Tabii gençlere siz yardımcı oluyorsunuz aynı zamanda ya.
Bize bakacak. Tabii yardımcı oluyoruz.
Görüyor musun işte
Tabii ki.
Elimizden geldiği kadar
bir
Heh.
olmaya çalışıyoruz. Vallahi hepsini birden aldım ya.
Bak çok güzel oldu.
çok başarılı yaptınız abi.
Muhteşem oldum ya.
Çok çok muhteşem.
Şimdi Tarık abicim o hamuru açmaya şu anda gerek
Bence de gerek yok çünkü
Çünkü
kalmadı.
yerimiz
doldu.
Çünkü
kalmadı.
Evet.
gerek kalmadı.
Hı hı.
Bir de şey var yani zaman da hani zirveye doğru gidiyor ya.
Evet, şöyle koydum.
Gidiyor gidiyor zaman.
Zirveye doğru giden
Ondan dolayı
Evet.
zaman içindeyiz.
korkuyorum.
Evet.
Giden zamanı nasıl toparlayabiliriz?
Evet.
Onun gayreti içerisindeyim.
Ben şunlara ceviz koyayım bari hadi.
Yapma yapma. Bak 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 ya.
Ablam ne diyorsun?
Ya zahmet olacak.
Ceviz koyayım dedi ya.
Zahmet olacak.
İşte en değerli bölümde yer aldılar. Allah razı olsun.
Kollarını ağrımasın sonra.
Yok yok ağrımaz. Bu kadar yetiyor mu ustacığım?
Yeter, yeter. Allah bereket versin. Şimdi sevgili seyirciler, fırın kabımız dolmaya başlayınca şekil daha bir kendini gösteriyor hale geldi.
Ya.
Şöyle bir görelim. Orada bir abla çok güzel kapatırım demişti değil mi?
Muhteşem kapatır ya.
Evet.
Ben mi de?
Yani gül tatlısı kapamada ben dünyada üstüne tanımam.
Allah Allah.
Bakarız efendim.
Dünyada tanımam.
Bir Yener ablamız. Efendim bakalım nasıl gül tatlısı kapatıyor.
Bakarız.
Biraz çabuk ama çabuk çabuk. Ne öyle diye.
Bir dakika şimdi işin şekli değişti.
Ama şimdi ilk yapıyoruz.
Rol değişince
Evet.
Bak bak bak.
Ne? Bak bak ne? 2 saatte kapatıyorsun.
Dur sus. <laughs> Elime konuşma.
<laughs> Her insan gazel okuması kolaymış değil mi?
Öyledir ya hep.
hep dışarıdan bakıldığında işler ne kadar kolay geliyor değil mi herkese? Bu her meslek için geçerlidir yani.
Kesinlikle.
Mesela sizin
Fena değil. Biraz daha şey olabilir. Daha yuvarlak olabilir.
İdare eder ya. Ha öyle diyorsun.
Evet.
Peki canım.
güzel, güzel.
Neyse onları ustam koysun yerine.
İlk hangi projede projede mi tanıştınız?
Evet usta. Hayır hayır tanışıyorduk. Az tanışıyorduk. Projede oynayınca çok tanıştık. Yıllar önce TGRT'ye bir dizide oynamıştık. Derya Deniz'di değil mi?
Derya Deniz, evet.
Evet.
Günlük bir diziydi.
Günlük diziydi.
Bir günde bir bölüm çekiyorduk.
Sesli çekiliyordu tabii ki.
Plato'da.
Plato'daydı.
Bir günde bir bölüm.
Zor mu kolay mı? Şimdi sizin alanınızdaki zorluklar, kolaylıklar nedir abi? Biraz onları konuşalım istiyorum.
Yani zorluk bir kere düzensizlik ve sistemsizlik. En büyük zorluk o.
Ha, zorluk oradan başlar.
Evet.
Evet.
Yani hiçbir şeyin bir normu yok, kuralları yok.
Tamam.
Çok keyfe keder. Yani kriterleri o kadar darmadağınık ki. Dolayısıyla şey olmuyor yani hep zor. Ama her mesleğin kendine göre zorluğu var. Biz de onu öyle aldığımız için de çok da fazla yakınmıyoruz açıkçası.
Peki şey mesela bu sesli çekim ya da sonradan dublajlı hangisi daha kolaydır?
Ama yani hı. Dublaj. Sesli çekim daha kolay.
Sesli çekim daha kolay. Üstelik tiyatrocular için daha kolay.
Ha, kimler
Bizim için çok daha
Biz
için kolay?
kolay.
ezber yapmaya alışığız. 2 dakikada ezberleriz biz bir rolü.
Öyle mi? Abla bunun yöntemi nedir? Yalvarırım bana biraz ezber konusunda yardımcı olur musun? Bazen soğanı patates sayarken karıştırıveriyorum abla.
Sen bana bu işin püf noktalarını öğret, ben de sana onu öğreteyim.
<laughs> Ya, ya, ya.
Anladım. Evet. Karıştırırsın abla. Olur ablacığım.
Fakat nasıl yakışıyor? Kadın eline yakışıyor bu iş hocam ya.
Yakışıyor ya.
Yakışıyor. Bizim ve dolma gibi parmaklarımız yerine bakar mısın?
Ablam ya çok. Yani bizim dolma parmaklarımızla yine de iyi çıkarttık abi.
Buyurunuz efendim.
Bayağı mücadele ettik yani.
Fena değil, fena değiliz, fena değiliz.
Hadi.
Yani ben sizin çalışmayı da hafife alamayacağım yani.
Fena değiliz, fena değiliz.
Hadi bakalım.
Netice
Ha,
İdare eder.
var. Sevgili seyirciler şimdi özür dilerim.
bak.
Az daha çekiyordum arkadaşlar. Kadrajdan kaldırıvermişim. Tatlımız hazır. Cam fırın kabı tercih ettik. Her yeri görülsün diye böyle.
Hı hı.
Çok güzel oldu.
Az sonra fırına göndereceğim. Şerbeti de birebir. Buraya hiç şeker vermedik.
Evet, bunda hiç şeker yok.
3'e 3 böyle.
Bir su bardağı suya, bir su bardağı şeker, bir yarım ne, biraz da
Evet.
Limon.
limon.
Limon sıkacağız.
Bak bir kere okudu, ezberledi, gördün mü?
Ezber, ezber,
İşte budur.
Ezberiniz kuvvetli, ezberiniz.
hemen ezber.
İşte budur. Kuvvetli.
Hala şeyi biliyorum ya.
Normalde hemen seyircilerimize hatırlatalım. Bir sıra daha çıkardı o kalan hamurlar gibi.
Doğru ama vakit.
Vakit kısıtlı, biz şimdi burada zaman
Ayrıca
Vakit nakit.
kaybedemeyeceğiz.
Evet.
yeter o kadar. Ben 5 tane yerim, 5'er tane yesek yeter işte.
Yeter, yeter. Beşer tane.
<laughs>